Bu türkü Rumi takvimle bin üç yüz on beş doğumlu. Bugünkü takvimle bin sekiz yüz doksan yedi doğumluların bin dokuz yüz on altı yılında askere alınışları üzerine yakılmıştır. Askere alınan bu evlatlarımız o tarihte henüz on sekiz yaşında olan bugünkü lise öğrencisi durumundaki gençlerden oluşuyordu. Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözleri yaşlı. Sadece kızların değil, tüm milletimizin yaşlı gözlerle askere uğurladığı on sekiz yaşındaki bu civanlardan pek azı geri dönebildi. Onlar hayatlarının baharında bir gül bahçesine girer gibi toprağa düştüler. İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale ve tüm şehitlerimiz için bakın nasıl dua ediyor. Bu da çok anlamlı. Millet için etti mi ordum sefer, kükremiş arslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğü vursun zafer, toprağa bir damlası boşa akmasın. Amin desinler hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Değerli kardeşlerim, bugünkü on beşlilere, yani gençlerimize düşen Çanakkale ruhunu asla unutmamak ve unutturmamaktır. Bunun için çocuklarımızı bir fırsatını bulup mutlaka Çanakkale şehitliklerine götürelim. Oradaki kabristanları, siperleri, anıtları ziyaret etsinler. Çanakkale Destanı Tanıtım Merkezi'ne gidip orada kendilerine verilen bilgileri dikkatle dinlesinler. on beşlilerin hangi şartlarda mücadele verdiğini ve nasıl mucizevi bir zafer kazandıklarını bizzat görsünler, hissetsinler. Çünkü maalesef aradan geçen yüz yıla rağmen hala Çanakkale'yi anlayamayanlar var. Çanakkale'yi hala savaşlardan bir savaş zannedenler var. Çanakkale'yi hala Almanya ile birlikte yürüttüğümüz savaşın cephelerinden biri sananlar var.
Halbuki Çanakkale'de verilen mücadele Şark'ın sevgili sultanı Selahaddin'in, Sultan Alparslan'ın, Fatih Sultan Mehmet'in verdiği mücadelenin devamıydı. Ve Gazi Mustafa Kemal'le süren bu kara savaşları da işin farklı bir boyutuydu. Çanakkale'de savaşanlar bunun için Bedrin aslanlarıyla mukayese edilen bir şanlı mücadelenin kahramanlarıydı. O gün cepheye koşanlar geride ey anne ağlama diye mektuplar bırakırken nereye gittiklerini, niçin gittiklerini, nasıl bir mücadele vereceklerini ve akıbetlerini çok iyi biliyorlardı. Nitekim anneler de Çanakkale'de yaralanan evlatları için ağlamak, dövünmek yerine kolunun o yarası yüz bin Müslümanın namusunu kurtardı diyerek adeta sevinçlerini ifade ediyorlardı. Anayı görüyor musun? Bizim analarımız böyle ana. Öyle rastgele değil. Babalar evlatlarına yazdıkları mektuplarda onlara şunu söylüyorlardı. Ya gazi olup avdet, ya şehit olup dahili cennet ol diyorlardı.